Gemi Komutanı Deniz Binbaşı Engin Bayram. TCG Gür. Gemide 3. Denizaltı Filosu Komodoru Deniz Albay Cem Cihan bulunmaktadır. Gemi Komutanı Deniz Albay Göksel Ercenik. TCG Çanakkale. Gemi Komutanı Deniz Yarbay Engin Ak. TCG Burak Reis. Gemi Komutanı Deniz Yarbay Ayhan Yılmaz. TCG Sakarya. Gemi Komutanı Deniz Yarbay Nuri Noyan Saçoğlu. TCG Anafartalar. Gemi Komutanı Deniz Kurmay Albay Onur Kapçaklı.
Fotoğraf önemli.
TCG Kemal Reis. Gemide Güney Görev Grup Komutanı Tuğamiral Emre Sezenler, 4. Muhrip Filosu Komodoru Deniz Kurmay Albay Yusuf Akyüz'e 2. Muhrip Filosu Komodoru Deniz Albay Ali Tuna Baysal bulunmaktadır. Gemi Komutanı Deniz Albay Gökhan Gülbiten. Komutanı Deniz Yarbay Murat Kanat. TCG Fatih. Gemi Komutanı Deniz Yarbay Volkan Kıva.
TCG Yıldırım, Gemi Komutanı Deniz Albay Mehmet Gökçe Nigiz. TCG Gediz, gemide 4. Hücum Bot Flotilası Komodoru Deniz Albay Tolga Arı bulunmaktadır. Gemi Komutanı Deniz Yarbay Yalçın Ergel. TCG Gemlik, Gemi Komutanı Deniz Yarbay İlyas Ergel. TCG Gökçeada, Gemi Komutanı Deniz Yarbay Engin Ağmış. TCG Gökova, Gemi Komutanı Deniz Yarbay Engin Candemir. Komodoru Deniz Albay Koray Vural bulunmaktadır. Gemi Komutanı Deniz Albay Cenk Taşlı. TCG Meltem, Gemi Komutanı Deniz Binbaşı Latif Can.
Aslanlarım be. Bravo! Öbürleri toplamak var. Bravo bak. Bunlar eğitimli. Eğitimli bunlar. Genel toplama.
TCG Volkan, Gemi Komutanı Deniz Yüzbaşı Bekir Sıtkı Aydın Kaptan.
Hem Bekir, hem Sıtkı, hem Aydın, hem Kaptan olacak adam mı böyle? Hem de Volkan.
3. Deniz Karakol Uçağı, Kol Komutanı 301. Deniz Gemide 1. Amfibi Gemiler Filosu Komodoru Deniz TCG Köyceğiz, Gemi Komutanı Deniz Yüzbaşı Barbaros Mercan.
Arkadaşlar merhaba. Sağ olun. Sizler sağ olun.
İştirak etmek üzere intikale geçirmiştir. Tamam.
Aktif hale gelen yüksek
3, 2, dikkat, saklamaları. Dikkat, TCG Alara
Mavi vatanımızdaki deniz, hak, alaka ve menfaatlerimizin korunması maksadıyla verilecek her türlü görevi icra etmeye hazır ve kararlı olduğunuzu bir kez daha tüm dünyaya gösterdiniz.
Bu tatbikatın planlanmasında, icrasında emeği geçen tüm personele en içten duygularla kutluyor, sizlere teşekkür ediyorum. Büyük emeklerle hazırlanan ve icra edilen bu tatbikatın son derece başarılı bir şekilde gerçekleşmesinden dolayı başta Deniz Kuvvetleri Komutanı olmak üzere Deniz Kuvvetlerimizin tüm mensuplarını, ayrıca bu tatbikata katılan Kara Kuvvetleri, Hava Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarımızın mensuplarını şahsım ve komutan arkadaşlarım adına canı gönülden bir kez daha kutluyor. Hepinizi alınlarınızdan öpüyorum. Denizleriniz sakin, pruvanız nete olsun.
TCG Oruç Reis.
Sağ olun komutanım.
TCG Gür. Sağ ol.
Bütün arkadaşlarımla birlikte onlar adına kutluyorum. Hepinize kolay gelsin. Sağ olun. Sizler sağ olun. Burada gerçekten büyük bir övünçle, büyük bir gururla bir tatbikat daha tamamlamış bulunuyoruz. Bir kez daha gördük ki komutan arkadaşlarımla birlikte gerçekten Türk Deniz Kuvvetleri her zamankinden daha güçlü bir şekilde, her zamankinden daha yüksek bir moral ve motivasyonla görevinin başında. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, başta Deniz Kuvvetleri Komutanımız olmak üzere tüm kuvvet komutanlarımıza, tabii tüm bu faaliyetleri koordine eden Genelkurmay Başkanımıza, tüm arkadaşlarıma, general, amiral, subay, astsubay, uzman, erbaş, er, işçi, memur, bütün arkadaşlarıma en içten duygularla teşekkür ediyorum. Hepinizin tek tek alınlarından öpüyorum. Sizin şahsınızda bütün arkadaşlarımı kutluyorum. Bundan sonra da hepinize kazasız, belasız, hayırlı başarılı görevler diliyorum. Hadi bakalım buyur, afiyet olsun. Hadi buyur.
Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım. Evet. Evet arkadaşlar.
Sol! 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 Sol!
Arkadaşlar merhaba.
Sol!
Nasılsınız?
Sol!
Teşekkürler, sağ olun. Olması Gayet güzel, efendim, gurur verici, onur verici, efendim, moralimizi, motivasyonumuzu yükseltici.
Emredersiniz.
Bizim görevimiz vatanımızı, milletimizi efendim, karada, denizde, havada korumak ve kollamak. Bunun için hazır olmak, bunun için eğitim, bu teknik şart. Bu konudaki eğitimin bu parçasına tatbikat. Çok da başarılı geldi. Başta sen olmak bütün arkadaşları kutluyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım.
Sağ olun.